Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikteyiz Roblox'ta Elif'le birlikte kat oynuyoruz. Kat. Katlar.
O.
Arkadaşlar bu arada ben de varım. Ee, şey
Doruk arkadaşlar var. Doruk başka oyunda, biz Elif'le başka oyundayız.
e, belki gelirim, belki gelmem bilmiyorum.
Elif sanırım biliyorsunuz. Arkadaşlar sessiz olan videolarımız da vardır. Yani sesimiz gelmeyen videolarımızda.
Evet. Bitir altı.
Bir videoda vardı.
Aynen.
Neyse oyunu başlayalım.
Neyse.
Dur geliyorum bilgisayar.
Aa. Nasıl sıyırdı?
Bu arada arkadaşlar benim bilgisayarım bozuldu. Başka bilgisayardan gidiyorum ya.
Ee, aa, o kim ya? Sen o sen misin?
Sizin oyununuza
Ne?
Abi oyunun en güçlüsü beni öldürdü.
bir de tam burada dur.
Aa, o A F K birisi var ya.
Bu arada her lütfen var.
Ben bedava birisini öldürüyorum A F K. Su havada mı?
Tamam ben de geldim.
Ya nasıl ya?
Bu arada arkadaşlar Doruk da geldi oyuna, Doruk.
He.
Evet selam.
Ah be.
Gel buraya.
Okay, let's go.
Seni öldürdüm kanka.
Deror.
Okay, let's go.
Arsenal oynayınca birazcık oy ya güzel oynuyorsun ya.
Belki arkadaşlar Arsenal'ın da videosunu çekebiliriz. Arsenal. Eğer güzel bir like gelirse valla.
Arsenal'ın e, Türkçesini bilmeyen
On gelirse Arsenal,
Güzel bir like istiyorum.
arkadaşlar varsa
Cephanelik, cephanelik arkadaşlar, cephanelik. Abi.
on like gelirse Arsenal videosu gelecek. Çağan.
Kanka öldür şunu, öcümü al.
Çağan ben niye söylüyorum ki benim <laughs> YouTube kanalım mı?
Ya oğlum gene gene bu kız, oğlum beni buluyor bu kız. Bu kız beni buluyor.
Ya çok gıcık biri. Oyunda çok gıcık birisi var. Gıcık oldum ona. Su kıza. Bir tane kız vardı.
He.
Bu- Ha Sünger Sünger Bob'la bir kıza gıcık oldum.
D J kanka.
Abo düşüyorum. Ana ben suya düştüm. Hii. Ana ölmedim. Aa öldüm.
Çağan Cici olacaksın.
Sen
Zaten birinciyim zaten Arsenal'da.
oğlum ben D J olmadım sen. Kanka sen D J oldun. Çağdaş videoyu kapatır mısın? Arkadaşlar özür dilerim bir video sesi geliyorsa. Çağdaş yani kardeşim video izliyor da. Vallahi. Çağdaş videoyu kapatır mısın lütfen?
Ve
Neyse arkadaşlar videoya devam edelim. <clears throat> Arkadaşlar.
Abi Doruk var.
İki öldürdüm.
Vay bunda D J yaparsan.
Doruk ya ah be.
Elif bile.
Bana da. Oha.
Doruk tam öldürüyordum sıyırdı.
İyi olmuş işte.
Hadi. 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 Hadi ah be. Aa elendi kız.
Ya. Ah.
Hadi.
Abi ya şuradan vurun.
Oha. Ana ben oyun oynayamıyorum.
Ya vurma ya vurma kız.
Doruk'u izliyorum.
<laughs> Kızımız var ya kızarım.
Reset çekeyim ya. Doruk'u izliyorum ya. Oyun oynayamıyorum. Aa. Heh. Aa. Heh. Sonunda.
Hasan Masay şimdi.
Bu aimbot hilesi açmış.
Ouch Hasan Masay.
Arkadaşlar benim kart sığdırdı.
Kanka o kız aimbot hilesi açmış.
Ana Çağan.
Hello guys.
Çağan Çağan gel buraya. Gel buraya.
Hello guys.
Gel buraya. Gel buraya. Ah be aman. Ya benim niye hep sıyırıyor ya? Sıyırıyor.
Ha. Kanka sen de bütün hileleri biliyorsun he. Hello.
Ya oha artık ya.
Hello guys.
Ya bu hareket bile hareket, hareket bile edemiyorum ya.
Hello.
Bu nasıl bir şey?
Kat böyle. Herkesi G G yapar.
Arkamda mısın? Ha yokmuş. O be. Dı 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 dı. Kim ıslık çaldı?
Ben. Aa Elif düşmanımsın gel bana.
Ben de birden tablet ıslık çaldı, çaldı sandım. Gel buraya Çağan. Gel buraya.
Ya oğlum.
Gel buraya.
Arkadaşlık isteği atan kız beni öldürdü.
Ben mi öldürdüm seni?
Bak ne yapıyor göstereyim mi? Aa göstereyim.
Aa.
<laughs> Oh, bacağından vurdum. Bak ne yapıyor göstereyim mi?
Oh benim buz bıçağım var.
Ya oğlum bir gösteremiyorum vallahi sizin yüzünüzden. Doruk bu arada.
Ya ben ne yaptım ki ya? Aa. Aha bedava birisi var. Bedava birisi var.
Bu arada Doruk gitmiş.
Aa. Gelir birazdan interneti kopmuştur dedim ya. Yani ama bıçak dedi ya nasıl ölmedi?
Bilmem.
Aa ben kuleye çıkacağım.
Çık çık.
Oh. Ben hep hava... Ayva kulede tuzak var sakın gelme.
Kulenin yukarısında tuzak var. Tamam mı? Sakın gelme oraya.
Neyin tuzağı ya?
Ya kulenin tepesine, en tepeye çıkınca görürsün, orada tuzak var.
Ben tuzağı şu an öldürdüm diyecektim.
Aa, öldüm. Bir tane
Tuzak beni öldürdü. Dur dur dur.
işte o tuzak.
Aa bu arada e, kardeş geldi.
Oğlum arkadaşlar, ha oha arkadaşlar. Arkadaşlar benim kat delirdi. Heh, Doruk geldi.
Doruk da geldi arkadaşlar. Son. Aa iki dakika kalmış.
Yes. Ya arkadaşlar benim kat delirdi ya.
Ben seni çıldırtayım mı?
Çıldır.
Sans olacağım bak.
Çıldırtmana gerek yok. Zaten ben çıldırdım katta.
Aa Doruk
Ah.
Ben deliyorum.
Doruk. Daha çok.
E bu delirmiyor.
Ya oha ya.
<laughs>
Hareket bile edemiyorum ya.
Daha çok.
Sen mi öldürdün? Oha ya Çağan, bir hareket bile edemiyorum ya.
Doruk, Doruk bu arada gene gitti hattan.
Dorukçu.
Hattan düşmedi de yani. Somun hattından düşmedi, oyundan düştü. Doruk niye gittin?
Ah tamam.
Oyun hattan mı düştün?
Ana Zoom'dan da mı gitti acaba?
Gitmedi o.
Dur bakayım.
Abi.
Ha gitmemiş ama sesi yok.
Ah. Elif hadi bak. Ne ne ne?
Çağancı. Aa, server bitmiş. <laughs> Ah.
Server mı?
Modern
Aa gene gel. Oğlum bunun interneti çok kötü. Um, arkadaşlar burada videomuzun sonuna gelmemiz lazım sanırım.
like atmayı, like atmayı ve abone olmayı.
Görüşürüz. Bay bay sanırım.